Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir rulo patatesli börek yapacağız. Böyle dilim dilim çok güzel bir şekilde oluyor. Hadi başlayalım. Ben bu tarifim için dört tane patates kullandım. Öncelikle patateslerimi soyuyorum. Sonra doğradım. Ee, daha çabuk haşlanması için doğradım patateslerimi. Üzerine su ilave edip haşlanmaya gönderdim onları. Şimdi geldik sosuna. Sosu için bir yumurta, bir çay bardağı soda, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı yoğurt ve bir kabartma tozu kullandım. Şimdi onları güzelce homojen bir kıvam gel-, kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım sosumu. Haşlanan patateslerimi bir çatal yardımıyla eziyorum. Ezdikten sonra baharatlarımı ilave ediyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, iki çay kaşığı da tuz ilave ettim. Biraz da zeytinyağı ilave ettim patates böyle yavan olmasın diye. Onları da güzelce karıştırdım. İç harcım da hazır böylece. Şimdi geldik yufkaya. üç adet böreklik yufka kullandım bu tarifimde. Öncelikle yufkamı seriyorum böyle tezgahıma. Üzerine sostan ilave ediyorum. Daha sonra da sos böyle yufkanın her yerine değecek şekilde bu şekilde yayıyorum. Yufkada kuru bir yer kalmayacak şekilde. Daha sonra üzerine hazırladığım harcın üçte birini yayıyorum yufkamın üzerine. Daha sonra ikinci yufkamı seriyorum. Bunun da üzerine yine hazırladığım sostan döküyorum. Bunu da bir fırça yardımıyla yayıyorum güzelce. Yine hiç kuru bir yer bırakmıyorum yufkamın üzerinde.
Yine üzerine e, iç harcımın üçte birini de bu yufkamın üzerine yayıyorum. Geldik üçüncü yufkamı seriyorum. Bunun da üzerine yine aynı sostan ve iç harcımı da böyle koyduktan sonra artık katlıyorum. İki yanından bu şekilde katlayıp ucundan da böyle rulo şeklini aldırıyorum. Şimdi ikiye bölüyorum tam ortadan. İçi böyle çok güzel gözüküyor. Pişince de böyle gözüküyor. Şimdi ben bunları streçledim. Streçleyip buzdolabına attım. Tam bir buzluk tarifi. Böyle buzdolabından çıkartınca çok pratik oluyor. Böyle streçliyorum güzelce. Buzdolabından çıkartınca doğranması da daha kolay oluyor ve daha güzel bir şekil alıyor. Şimdi buzdolabından çıkarttığım böreğimin streçini çıkartıyorum üzerinden. Ben buzdolabından çıkarttıktan sonra bir saat kadar dışarıda beklettim. Böyle güzelce doğranıyor bir saat bekleyince dışarıda. Çok rahat doğrandı. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine doğradığım böreklerimi koyuyorum, böyle diziyorum. Şimdi üzerine süreceğim yumurtayı hazırlıyorum. Üzerine bir yumurta, biraz da çok az da süt ilave ettim. Bunu güzelce çırptım. Çırptıktan sonra bir yumurta fırçasıyla böreklerimin üzerine güzelce sürüyorum. iki yüz derece fırında böreklerim kızarana kadar pişirdim ben. Biraz da susam ilave ediyorum üzerlerine. Fırına yolluyorum artık. Artık pişti. Böyle çok güzel bir şekilde kızardı. Çok da pratik oldu. Ben buzluktan çıkarmıştım. Hem çok pratik oldu hem de çok lezzetli bir börek oldu. Eğer siz de denerseniz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.